Günahlara nedamet ve tövbe bu ümmeti Muhammed için bir nimet olarak verilmiştir ki tövbe eden günahına günahı yapmamış gibidir. Ve kâlen Nebi aleyhissalâtu vesselam ettâ'i minel zenbi kemen lâ zembele. Günahına nadim olan tövbe eden o günahı işlememiş gibidir. Bu ümmeti Muhammed'e verilmiştir. Tövbe eden kimseyi Cenab-ı Allah affeder. Bazen affla da bırakmaz. Ne kadar günahı vardı? yedi milyon günahı. yedi milyon günahını sevaba kalbedin der Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazretleri. Yübeddullah seyyiat el hasenat. Allah seyyiatları hasenata tebdil eder. Hatta sana bir müjde dahi vereyim. Hatta bir mümin kendi başına namaz kılsa ki cemaate gelmesi şeraittendir. yirmi yedi derece sevabı vardır cemaate gelmenin. Cemaat ve cemiyet rahmettir. Fırkat, ayrılık azaptır. Tek başına namaz kılsa bir mümin, Cenab-ı Hak emreder meleklerine der ki ona ittiba ediniz. İyi dinle, kulağını benden yana ver. İttiba ediniz ona, tabi olunuz yani. Cemaat olun ona. Tek kılmasın namazı. Melekler derler ki ya Rabbi biz masumuz. Melekler günah işlemez. Onların erkekliği, dişiliği yoktur. Yemez içmezler, günah işlemezler. Onlar Allah'tan aldıkları emri hemen infaz ederler. Hiç itirazları yoktur. Derler ki ya Rabbi biz masumuz, hiç günahımız yok. Bu Beni Adem günahkar. Ne olacak? Cenab-ı Hak buyurur ki onun günahını kaldırdım. Kaldırın günahını. Günahı kaldırılır. Namazı kılarlar. Sonra melekler der ki ya Rabbi günahı iade edelim mi? Allah der ki ben kaldırdım günahı tekrar iade etmem.